Aha, kumbaram burada. Birazcık para atayım içine.
Kezban paraları attı. Ben şimdi bir abur cubur parası alayım.
Aha, babamdan yine para aldım. Kumbarama para atacağım. Lan. Aa, kumbaramdan para eksilmiş. Şimdi şuraya kamerayı koyayım da kim yapmış öğreneyim. Burada.
Kezban gitti. Kumbaradan para alayım. <gasps> Uyanık. Al bu da benden sana hediye olsun Kezban.
Bakalım kim çalmış? Ya abim para bırakmış ya. Bakayım. Geri kalan iki yüzüm nerede ya? Hem suçlu hem güçlü.
<gasps> Kumbaraya götürmüş uyanık.